Herkese merhaba. Değerli öğrenci arkadaşlarım, bugün mesajım size. Hem lise giriş sınavı hem de üniversite giriş sınavı bu kadar yaklaşmışken tam da bu noktada stres düzeyimizin artmış olabileceğini düşünüyorum. Ve şu kadar az bir zaman kalmışken neler yapabilirim diyorsanız bu videoya bir göz atmanızı öneririm. Öncelikle bilmemiz gerekir ki stres her zaman yıkıcı değildir. Yorgunluk bu kadar artmışken bizi ayakta tutacak aslında o motivasyon biraz da stresten geçer. Hafif düzeyde stres bizim için daha dikkatli, daha dinamik, daha uyanık kalmamız açısından fırsat yaratır. Fakat bir de verimimizi bozan, performansımızı sabote eden doz aşımı yaşadığımız bir stres düzeyi vardır. İşte bugün bu stres düzeyimizi nasıl yönetebiliriz ile ilgili birkaç not bırakacağım. Öncesi için şunları yapabiliriz. 1. Kendinizi tam olarak sınava hazır hiçbir zaman hissedemezsiniz. Çünkü sınav bir belirsizliktir. Ne geleceğini, neyle karşılaşacağımızı bilemediğimiz bir durumdur. Ve böyle bir durumda en fazla bu kadar hazır hissedebilirsiniz kendinizi. Yeterli hissedemeyişiniz doğaldır. Burada önemli olan buraya kadar verdiğiniz emeğe sahip çıkmaktır. Her ne kadar emek verebildiyseniz bu elinizden gelendir ve elinizden geleni yapmış olmanız kıymetlidir. Bu yüzden kendinizi lütfen şefkatle karşılayın. Bir diğeri, sınava dair olumsuz otomatik düşüncelerin artabildiği bir dönemdir şu son dönem. Ya yapamazsam, ya başaramazsam, ya hedefime gidemezsem gibi felaket senaryoları zihnimizde dönüp durabilir. Böyle bir durumda kabul edelim ki bu düşüncelerin peşinden gitmenin bize bir faydası olmayacaktır. Bunun yerine kendimize yardımcı olmak, zihnimizi motive kılmak ve o berrak zihni desteklemek adına yapabileceğimiz, ulaşmak istediğimiz formumuza odaklanmaktır. Hedefine ulaşan ben nasıl görünürdüm? Bu görüntüyle meşgul olmak. Üniversite ya da istediğimiz liseye gittiğimiz halimiz nasıl görünür, nasıl olur? Yani gerçekten içinde olmak istediğimiz süreç neyse bütün odağınızı o yöne doğru çekmeye çalışmanız sizin için daha destekleyici olacaktır. Bir diğeri, bugünden itibaren size tavsiyem nefes egzersizi çalışmalarınıza başlamaktır ki sınav anında ihtiyaç duyduğunuzda rahatlıkla uygulanabilir olsun. Bir nefes egzersizi örneği bırakacağım ve bunu bugünden itibaren uygulamanızı isteyeceğim sizden. Bu nefes egzersizinde öncelikle sizden isteğim Derin nefesi bir kenara bırakmak. Sakince nefes alma becerimizi geliştirmek. Aşağı yukarı 4 saniye kadar sakince bir nefes burnumuzdan çekmek ve yine burnumuzdan çok daha yavaş olacak şekilde yaklaşık 7 saniye kadar sürecek nefesi bırakmak. 4 saniyede sakince nefesi alıyorum ve 7 saniye kadar bir sürede çok daha sakin bir biçimde nefesi tekrar burnumdan veriyorum. Bunu her gün belli aralıklarda 3-5 dakika uygulamanızı dilerim. Çünkü böylece sınav anında ihtiyaç duyduğumuzda rahatlıkla uygulanabilir olacaktır sizin için. Yine tüm bunların dışında gerginliğinizin arttığını hesaba katarsak, bununla ilgili de kendinize hızlıca relaksasyon için küçük bir egzersiz uygulamanızı istiyorum. Yine şimdiden uygulamaya başlayalım ki hem önce süreci daha huzurlu geçirebilelim hem de sınav anında ihtiyaç duyduğumuzda rahatlıkla uygulayabilelim. Burada isteğim gözlerinizi kısa bir süreliğine kapatmanız olacaktır. Gözünüzü kapattığınız noktada gözünüzün önüne rahat, gevşe ya da sakin ibarelerini yazdığınızı, okuyabildiğinizi hayal etmenizi istiyorum. İster gözünüzün önüne bir levha getirin, onun üzerine yazın. İster bir daire çizin, onun üstüne yazın. Fakat muhakkak gözünüzün önüne bu komutları girebileceğiniz bir alan getirin ve bu komutu oraya yazdığınızı hayal edin. Böylece zihinsel olarak da komutu harekete geçirmeniz, rahatlamanın fitilini ateşlemeniz daha mümkün olacaktır. Sınav anına gelecek olursak, sınav anında, sınav salonuna girdiğimiz anda artan adrenalin ve artan stresle birlikte kortizol hormonunun etkisiyle nabız, bazen terlemeler, hafif düzeyde titremeler olağandır. Önce bu olağanlığı kabul edelim. Çünkü eğer bunun doğal oluşunu atlarsak neden böyle oluyorum ya da ben şimdi ne yapacağım, kendimi nasıl kontrol altına alacağım diye paniği daha da tırmandırırız. Bunun yerine nedenlerle ilgilenmek yerine nasıl yönetebilirimle ilgilenmemiz önemlidir. Önce doğallığını kabul ediyoruz ve sonra da öncelikle duruşunuzu kontrol edin. Sırada dik durmaya gayret edin. Kan akışınızı daha düzenli seyretmenizi sağlayacak bu pozisyonla kendinizi fizyolojik olarak destekliyor olacaksınız.
2. Lütfen gülümseyin. Çünkü gülümsediğinizde uyardığınız kaslarla zihne daha pozitif ve daha motive bir mesaj bırakmış olacaksınız. 3. Öncesinde uyguladığınız nefes egzersizinizi sıranıza oturduğunuz andan itibaren lütfen uygulamaya başlayın ve nabzınızı yönetmek sizin için daha da kolaylaşsın. Sınav anında ihtiyaç duyduğunuzda tekrar bu nefese dönebilirsiniz ve kısa sürede toparlayabildiğinizi göreceksiniz. Bir diğeri, hani demiştik ya, gözünüzü kapatıp kendinize sakin, rahat ya da gevşe komutu verin. Yine bundan da faydalanabilirsiniz. Fakat tüm bunlara rağmen bazen odağımız dağılabilir. Yine ya yapamazsam, ya başaramazsam gibi endişe verici düşünceler önce zihinsel, sonra duygusal, sonra davranışsal anlamda adaptasyonumuzu bozabilir. Böyle bir durumda salonda, örnek veriyorum, 3 tane beyaz nesneyi keşfetmeye çalışın ve bunu kendinize söyleyin. Beyaz kalem olabilir, beyaz tahta olabilir, beyaz duvar olabilir ya da sizin için o pratik 3 tane ortak özelliği olacak neyse bulabileceğiniz, buna odaklanmanızı öneririm. Sanki bir oyun gibi kullandığınız bu egzersizle odaklanmayı hızlıca geri kazanacak ve sınava da yansıtmanız mümkün olacaktır. Fakat tüm bu aşamalarda yine ara ara duruşunuzu kontrol etmek, nefesinizi düzenlemek, mümkünse gülümseyebilmek bizim için kurtarıcı olacaktır. Ve sınav sonrası için elinizden geleni yaptığınızı, onca yıllık emeği en iyi siz biliyorsunuz. Ve biz biliyoruz ki sınav o anlık performanstır. Genellenebilir değildir. Genellenebilir olan tek şey sizin kıymetiniz, sizin o değerliliğiniz, gayretinizdir. Bu yüzden herkesten çok kendinizi sizin tebrik etmeniz gerekir. Elinize, emeğinize sağlık şimdiden. Ve değerli aileler, tüm bu teknikleri sizler de kullanabilirsiniz. Bununla birlikte sakinliğinizi ve şefkatinizi en üst düzeyde tutmanızı öneririm. Şimdiden hepimizin gönlüne göre olsun dilerim. Bol şans.